Akıbetimizi bilmiyoruz. Nasıl ruh teslim edeceğiz bilmiyoruz. Meçhul. İmam-ı Azam Efendimiz'e bir papaz sormuş. Sen mümin olarak mı dünyadan ayrılacaksın? Yoksa akıbetin nasıl olacak? Sana bu kadar insanların hüsnü zannı var, hüsnü kabulü var, mütabaatı var. Bu kadar insan senin fikrinle amel ediyor, içtihadınla amel ediyor. Sen bu dünyadan nasıl ayrılacaksın? Hazreti İmam ona buyuruyor ki filan gün gel, bir tarih söylüyor. Filan zamanın filan günü gel, senin bu sualine ben o gün cevap vereceğim. Şimdi bir şey söyleyemem diyor. Bugün gel, sana söyleyeceğim. Ben dünyadan nasıl ayrılacağım? O gün geliyor. Verilen tarih, papaz geliyor. Bakıyor ki Hazreti İmam'ın evinde bir kalabalık. Ciddi bir kalabalık var. Millet ağlaşıyor, hüzünlü. Ne var filan diyorlar ki Hazreti İmam dünyasını değişti. Diyor ki eyvah, ben ona bir soru sormuştum. Bana bugünü söyledi. Bugün bana cevap verecekti. İmam Yusuf hemen geliyor. Diyor ki ben sizi bekliyordum. Hazreti İmam bana sizden bahsetti. Bana dedi ki, bana bir papaz böyle bir soru sordu. Benim dünyadan nasıl ayrılacağımı sordu. Ben dünyadan nasıl ayrılacağımı bilemiyorum. Sen beni gözlemle, müşahede et. Bak ben sekeratımda dünyadan nasıl ayrılacağım, o papaz o gün geldiğinde bu cevabı ona söyle. Ve iman ile göçtümse, de ki elhamdülillah mümin olarak gitti. Farklı bir hal üzere gittimse de onu söyle. Allah beni affetsin. Ben şahidiyim diyor. Ben gözlemledim, yanındaydım. Elhamdülillah mümin ve muvahhid olarak dünyadan ayrıldı, iman üzere ayrıldı. Bakın öleceği günü söylüyor. Ben bugün vefat edeceğim ama nasıl vefat edecek onu bilmiyor. Düşünün yani. Bu EbuHanife. Biz bu korkuyu da taşımıyoruz yani. Allah esirgesin, suy hatime ile dünyadan ayrılırız diye bu endişeyi de taşımıyoruz. Dostlar, güvenebileceğimiz neyimiz var? Rabbimiz var, amenna. Ayrı. Ama onun istediklerinden yaptıklarımız, onun istediği şekilde yaptıklarımız neyimiz var? Namazımız var. Ya derlerse ki bize ellezîne hum an salâtihim sâhun. Senin namazın sehifle dolu, yanlışla dolu. Feveylül lil musallin. Hadi git bakalım, senin bu namaz seni vehilden almadı. Cehennemden kurtulmana yetmedi namaz. Ne yaparız?